Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mükemmel gözüküyor. Adam gaza basmaya devam ediyor ya. Şaka gibi. Wow, bunun peyniri çok yoğunmuş. O yüzden pahalı demek ki biraz. Şöyle banh mi'nin yapılışını da yakından göstereyim sizlere. Wow, şarj için soket bile var yani burada. Herkese yeni bir videodan merhabalar, selamlar dostlar. Yaklaşık 17 gündür Hanoi'deyim. Pasaport bekliyordum. Büyükelçiliğe bugün pasaportum ulaşmış. Çok şükür ki. Akşam da Danang'a doğru yola çıkacağım. Şimdi biraz Hanoi'yi size gezdireyim istedim. Arkamda görmüş olduğunuz Saint Joseph Katedrali. Katedral hakkında biraz bilgi vereyim size. Katedral 1882 yılında inşa edilmeye başlanmış. Fransızlar Hanoi şehrine giriş yaptığında ve 1886 yılında da yapımı tamamlanmış. 64,5 metre uzunluğunda ve 20,5 metre genişliğinde. Adını Vietnam'ın dini lideri kabul edilen Joseph'ten alıyor. Neogotik tarzda mimari benimsenmiş bu bina yapılırken. İlk olarak ahşap olarak inşa edilmiş, daha sonra da betonarme bina şeklinde yeni görünümü kazanmış. Arjantin mimari esintilerinin de aynı zamanda içerisinde bulunduğu söyleniyor. Anladığım kadarıyla Fransız, Arjantin mimarisinin karışımıyla yapılmış. Yani çok güzel, çok gösterişli, şehrin simgesi haline gelmiş olan bir yapı burası. Genelde turistler buraya gelip fotoğraf, video çekiyorlar. Turistlerin de burası uğrak noktası. Etrafında şöyle kafeler, restoranlar falan var. Böyle bisikletle turistleri gezdiren abiler var. Şu da Meryem Ana heykeli. Şöyle göstereyim onu da. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok güzel. Yani Hanoi'nin en sevdiğim yerlerinden biri. Diğeri de Hoan Kiem Gölü. Bu iki bölge gerçekten çok keyifli. Gezme açısından çok keyifli. Onun dışındaki yerleri çok sevmedim. Şehir dışında kalan yerleri güzel. Old Town denilen bölge. Yani daha çok lokallerin yaşadığı bölge. Yerli insanların, yerli halkın yaşadığı bölge. Biraz çok kaotik. Yani çok karmaşık. Bu arada uzun zamandır, yaklaşık bir 6-7 gündür Hanoi'de ve bu civarda, yani Vietnam'ın kuzeyinde inanılmaz bir soğuk var. Nemli bir soğuk var. O yüzden çok fazla üşütüyor. Yani bugün hava sıcaklığı 9 derece gösteriyor ama hissedilen inanın eksilerde diyebilirim size. Yani Ankara soğuğu var resmen. O yüzden bu soğuk beni hem fiziki olarak hem de mental açıdan çok zorladı, çok yordu. O sebeple bir an önce pasaportumu alıp dönmek istiyordum Danang'a. Ve pasaportum bugün Büyükelçiliğe ulaştı. Çok şükür ki akşam otobüse atlayıp Danang'a döneceğim. Yarın sabah da Danang'da olmuş olurum. O çanlar çalıyor. Bu katedralde pazar günleri ve özel günlerde ayin yapılıyormuş. Yılbaşı yani Christmas döneminde de çeşitli etkinlikler yapılıyormuş. Biliyorsunuz ki Vietnam'da Budistlerin haricinde Hristiyan azınlık da var. Yaklaşık %20 civarında galiba. Yani ülkenin %20'si Hristiyan. O yüzden Hristiyanlar için burası çok önemli. Neyse ben turuma devam edeyim. Şu sokağı çok beğeniyorum. Size de göstereyim hemen. Hemen katedralin sağında kalıyor. Çok güzel kafeler, barlar, restoranlar var.
Şöyle göstereyim. Katedralin hemen sağında kalıyor. İşte burada mağazalar var. Çok güzel ürünler satan, işte özel kokulu mumlar satan, çeşitli hediyelik eşyalar satan mağazalar var. Restoranlar var, barlar var. Burası çok güzel. Mimarisi de Fransız mimarisi. Yani eski binalar bunlar. Fransızların Vietnam'a girdiğinde yapılmış olan binalar diye düşünüyorum yani. Vietnam Fransız sömürgesiyken yapılmış olan binalar diye düşünüyorum. Daha sonrasında renove edilmiş olabilir tabii. Ama mimari Fransız mimarisi. Zaten balkonlara baktığımız zaman da anlayabiliyoruz. Küçük Fransız balkonlar var. Ayrıca bu bölge hostellerin de yer aldığı bölge. Burada çok fazla hostel var. Mesela şu onlardan biri The Drift Backpackers Hostel. Şöyle ara sokaklar var. Bu ağaçları da çok seviyorum. Sarmaşık şeklinde. Adını bilmiyorum ama Vietnam'da bu ağaçlar çok yaygın. Şimdi size biraz da Hanoi'deki sokak lezzetlerini göstereceğim. Ve Barlar Sokağı'nı, Barlar Sokağı demeyeyim ama biraz Beer Street diye geçiyor. Daha çok insanların oturup bira içtiği, yemek yediği bir sokak. Eğlencenin olduğu bir sokak. Orayı göstereceğim. Ve çok ünlü bir banh mici var. Gerçekten çok güzel. Daha önce 3-4 defa gittim. Oradan da yanıma yolluk olarak bir banh mi almak istiyorum. Acıktığımda yerim. Ve birkaç şey daha var aklımda almak istediğim. Yani yemek olarak. Bakalım oralara da uğrayacağım. Yine oraları da çekip size göstermeyi planlıyorum. Şu meyve neymiş ya? Anlayamadım. Meyve midir, sebze midir? Değişik bir şey. Bu arada modum düşük ve çok yorgun gözüküyor olabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten yorgunum. Soğuktan dolayı ve uzun zamandır beklemekten dolayı, pasaportu beklemekten dolayı mental olarak yoruldum. Ve bu esnada da tabii gezdim. Hanoi'nin çevresindeki yerlere gittim. Ninh Bình gibi, Tam Cốc gibi. O sebepten dolayı da biraz yoruldum. Yani hem fiziki olarak hem de mental olarak çok yorgunum. O yüzden Da Nang'a dönüp otele yerleşip ya da bir eğer ev bulabilirsem stüdyo daire, ona yerleşmeyi planlıyorum. Şöyle uzun süre dinlenmeyi planlıyorum açıkçası. Gerçekten çok yoruldum. Dinlenip kendime gelmek istiyorum artık. Yani büyük şehir insanı yoruyor. Ayrıca Hanoi ekstra yoruyor. Soğuğuyla, kaotikliğiyle, karmaşasıyla. Thank you.
Hello, hello.
Hello. Şöyle bir tat.
Chocolate sweet, no sweet banana.
No, thank you. Şöyle bir tatlı gibi bir şey var. Hep bunu ablalar satıyor böyle sokakta. Tam anlamadım nedir? Nasıl bir şeydir? Denemedim de gerçi ama. Şimdi doğru mu gidiyorum diye bakıyorum da. Doğru mu gidiyoruz? Yok, düz gideceğiz. Yanlış gidiyoruz. Şuna bakar mısınız ya? Tam bir kaos şehri. Tam bir kaos. Şu bina da çok güzelmiş.
Şu meyvelere bakar mısınız ya? Çeşit çeşit meyve var. Evet, şu karşıdaki sarı tabelalı yerde ünlü roticilerden biri. Buradan daha önce bir iki kez roti aldım. Roti de şunlar işte. Hello. This one. This one, yes. Şöyle mozzarella peynirli oluyor. Çikolatalısı da şöyle. Thank you. How much? 30. Okay. Roti böyle bir şey işte. İçinde mozzarella peyniri var ama üstünde de ne bileyim bir şeyler var. Renkli renkli. Süsleme için koymuşlar galiba. Special roti yazıyordu çünkü bu 30 bin Vietnam dongu verdim. Daha önce 25 bin vermiştim. Sanırım bu daha farklı. Daha özel bir ürün galiba. Çok lezzetli ya. Hem tuzlu hem tatlı. Sıcacık. Mükemmel. Çok beğendim bunu. Yani nerede olsa yerim. Nereden gidecektim ben ya? Yani diğer sokak. Şu motor trafiğine bakar mısınız ya? Kaosa bakar mısınız? Şurası da Hoan Kiem Gölü işte. Hanoi'nin simgesi olan göl. Ya bir durun kardeşim ya. Bir yol verin ya. Bir saygı gösterin ya. Dur adam bir geçsin. Yok. Adam gaza basmaya devam ediyor ya. Şaka gibi. Kırmızıda durmuyorlar, yeşilde durmuyorlar. Hiçbir koşulda durmuyorlar. Yani diyorlar ki biz motorluyuz, siz bize uyacaksınız yaya olarak. Ya biz geçeriz abi, biz kırmızıda da geçeriz, sarıda da geçeriz, yeşilde de geçeriz diyorlar yani. Kaç kez öyle kaza atlattım yani. Adam durur diye bekliyorum. Yok durmuyor, basıyor üstüme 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 sürüyor. Son anda böyle kıl payı yırttım. Çarpacaktı yoksa. Ya motorla durup <laughs> alacak bir şeye bakıyor. Şaka gibi. Wow, bunun peyniri çok yoğunmuş. O yüzden pahalı demek ki biraz. Bu 30 bin Vietnam dongu, yani 36 lira. Dolar olarak ne yapıyor? 1 dolar işte ya. 1 dolar gibi bir şey. 1 dolar 20 sent gibi bir şey yapıyor. Ama değer, her türlü değer yani. Çok güzel lezzeti var. Mükemmel. Tadı efsane. İşte bu yüzden çok fazla sokak lezzeti deneyemiyorum. Böyle sokaklarda yapılan yemekler, yemeklerin tabakları, çanakları böyle sokakta yıkanıyor. Ne bileyim bir taraftan fareler cirit atıyor. Hanoi'de çok fazla fare de var. Ho Chi Minh'de bu kadar görmemiştim. Da Nang'da da hiç yok neredeyse. Hanoi'de çok fazla fare var. Hem de büyük fareler. Geme diyebileceğimiz öyle kocaman fareler var. Hanoi'nin yerel halkı çok alışmış farelere. Aa, burası çok güzelmiş.
Hiç umursamıyorlar vallahi. Kedi gibi olmuşlar bunlar. Nasıl bizde Türkiye'de sokak kedilerimiz var ya, bunların da sokak fareleri var. İşte burası Beer Street'in başlangıcı. Sağlı sollu sokak yemekleri satan, sokak lezzetleri satan dükkanlar var. Vietnam usulü yemekler satan dükkanlar var. Gerçi şu an hareketli değil. Şu an gündüz halini size gösteriyorum. Gece asıl hareket başlıyor. Ya durun kardeşim be. Ulan bir durun ya. Vallahi canımdan bezdirdiniz ya. Bu şehirde var ya. İyi ki bugün gidiyorum yani. İyi ki. Pasaport işi daha fazla uzayacak diye çok korkuyordum. İyi ki bugün pasaportum geldi, aldım. Dönüyorum yani. Çok yetti yani bu şehir bana artık. Sinirlerim çok zorlamaya başladı. Böyle bir kaos yok ya. Böyle bir şey olamaz yani. Akşamları şu sağlı sollu küçük tabureler, masalar atıyorlar. İnsanlar oturuyor, bira içiyor. İşte yemek yiyen yemeğini yiyor. Çok hareketli oluyor. Burası şeye benziyor çok. Hatta birebir aynısı neredeyse. Taksim Nevizade yani burası. Gündüz de burada böyle genç kızlar çekim yapıyorlar. Fotoğraf, video çekimi. Bayılıyorlar burada fotoğraf çektirmeye. Ne özelliği varsa anlamadım. Şu kapılara dayanıp fotoğraf çektiriyorlar. Çok bir şeyi de yok yani. Çok bir güzelliği de yok bu kapıların. Vietnam'da çok daha güzel yerler var. Anlamadım niye burayı seviyorlar. Akşam burası full sağlı sollu masalar. Şöyle masalar. Thank you. Sağlı sollu masalar. İnsanlar oturuyor, bira içiyor. Küçücük bir yürüme yolu var. Küçücük bir yürüme yolu var. İşte böyle boş boş konuşan lavuklar çok fazla var. Ya elinde kamera varmış, yürüyormuşsun hiç. Umurunda değil ya. Adam taciz. Taciz işte yani bu. Gerçi bizim Nevizade'de de böyle ya. Hemen gel abi gel şuraya otur, hemen otur. Ya belki geçiyorsun yürüyorsun demiyor yani. Orada da aynı, Türkiye'de de aynı ama bunlar bir tık daha fazla. Bir tık daha fazla taciz boyutunda rahatsız ediyorlar insanları.
Cái người ở đỉnh cao của xã hội đó.
Şimdi de videonun başında söylediğim, çok güzel banh mi'lerinin olduğunu söylediğim Banh Mi 25'e gidiyorum. Banh mi alacağım, banh mi paket yaptıracağım. Banh mi'nin de ne olduğunu söyleyeyim kısaca. Banh mi, Fransız baget ekmeğinin içerisine tavuk, domuz ya da dana eti koyularak ve de çeşitli sebzeler koyularak yapılan bir sandviç. Vietnam'a özgü bir sandviç. Bu dünya yemek listesinde de Food Atlas'ta da yanlış hatırlamıyorsam 4. sıradaydı. En çok beğenilen yemekler sıralamasında 4. sıradaydı. Bizim Türk yemeklerimizden öndeydi. Çok sevilen bir yemek yani, öyle söyleyeyim.
3 dakika gösteriyor. 190 metre varmış Banh Mi 25'e. Banh Mi'yi de alıp oradan hostelime geçeyim. Büyük sırt çantam çünkü hostelde. Orada bıraktım. Hostelden çıkış yaptım ama çantamı orada bıraktım. Büyük çantayı. Onu alıp ondan sonra otobüs yazıhanesine geçeceğim. Otobüs yazıhanesine geçeceğim. Otobüs ajantasına geçeceğim. Oradan shuttle'lara binip Danang otobüsüne doğru gideceğim. Doğru gidiyorum herhalde ya. Ya bu Hanoi'nin sokakları çok birbirine benziyor. O yüzden hep karıştırıyorum. Kaç gün oldu bir türlü ezberleyemedim. İstanbul gibi yani, çok karmaşık. Buralar özellikle İstanbul'a çok benziyor. Ne bileyim Taksim, Karaköy. Yok, Karaköy burası değil. Karaköy ilerisi. Size az sonra göstereceğim. Orası tam Karaköy. Burnuma çok güzel bir baharat kokusu geliyor şu an. Aa, çok değişik, çok güzel bir baharat. Baharat mı çekiyorlar, ne yapıyorlar? Ha, şurada bir şey kavuruyorlar ama. O mu acaba? Değişik böyle mentollü gibi. Çok güzel bir şeymiş. Neyse artık. Buralar baharatçılar çarşısı mı acaba ne ya? Hep böyle baharatçılar var. Değişik değişik şeyler var burada. Şu ne? Karabiber. Öğütülmemiş karabiber. Yani tohum karabiber. Diğerleri ne? Hurma gibi bir şey ama anlamadım. Neyse devam edelim. Ha, buralar hep baharatçılarmış ya. Aktarlar falan. Neresiydi? İlerisi. Evet, ilerisi. İşte burası Karaköy'e çok benziyor. Tam böyle nalburların... Tövbe tövbe ya. Durduk yere kornaya basıyorlar. Hepsi böyle, hepsi böyle. Zar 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 basıyorlar ya. Burası işte o Karaköy'de nalburların olduğu cadde var ya. Neydi ya? Saraç. Öyle bir şeydi galiba. Saraçhane diyeceğim. Saraçhane değil. Saraçhane Belediye binasının olduğu yer. Büyükşehir Belediyesi'nin. Oraya benziyor. Oraya çok <laughs> benziyor.
Evet, meşhur banh mici Banh Mi 25'e gelmiş bulunuyorum. Genelde sıra oluyor. Evet, yine sıra var. Bakar mısınız? Şuralar hep dolu. Turistlerin uğrak mekanı burası. Şurası da yine onlara ait. İçeride yiyor insanlar. Şurası da aynı şekilde. Burası çok meşhur ya. Şurada menüsü. Ben şu ana kadar hep bunu yedim ve bunu çok sevdim. Yok, beef de yedim ama çok sevmedim. Çünkü Vietnam'ın etleri, dana etleri hiç iyi değil. Özellikle Güneydoğu Asya'nın etleri hiç iyi değil. En güzeli yine bu. Ballı grill chicken, ballı peynirli grill tavuk işte yani. 40 bin Vietnam dongu. İyi fiyat. Çok büyük değil, küçük ama yine de her türlü eder. Lezzet olarak çok iyi. Burada işte kızlar yapıyor. Banh Mi 25. Herhalde patron da şu abi. Hello. Honey grilled chicken with cheese.
Okay, one.
One, yes.
How about coriander, cucumber, carrot?
All, yeah.
Okay.
Yeah.
You want it here or take away?
Take away.
40,000 for you.
Okay. Thank you. Şöyle sıra numarası veriyorlar.
You can sit anywhere.
Okay, okay, thank you. Şöyle olana kadar oturayım bari. Hazırlanana kadar şöyle oturayım. Şöyle banh mi'nin yapılışını da yakından göstereyim sizlere. İçine bir sos koyuyor. Değişik bir sos, çok lezzetli. Havuç, salatalık, maydanoz ve şu neyse artık o sostan da koyuyor. Benimki hazırlanmak üzere sanırım. Hafta sonları özellikle burada inanılmaz bir kuyruk oluşuyor. Çok meşhur olduğu için hem yerli halk hem de turistler, yabancılar buraya hafta sonları akın ediyorlar. Şu an daha çok turistler var, yabancılar var. Şu iki mekanda da hep turistleri görüyorum. Yerli Vietnamlı yok yani. Adam işi büyütmüş. Herhalde burayla başladı ilk önce. Bu dükkanla başladı sanırım. Daha sonra şuraya aldı. Daha sonra da burayı mı aldı? Ya da daha sonra burayı alıp en son burayı aldı galiba. Yani dükkan sayısını 3'e çıkardığına göre. Trademark da almış ayrıca. Yani marka tescili yaptırmış. Banh Mi 25.
Evet, banh mi'mi aldım. Şöyle göstereyim. Aman aman aman. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika insanı rahat bırakmıyorlar ya. Şöyle göstereyim. Sandviç şeklinde. İçini gösteremiyorum şimdi tek elle. Tavuk işte az önce gösterdiğim gibi havuç, maydanoz, ne bileyim salatalık vesaire şeyler var. İşte çeşitli soslar var. Çok lezzetli. Ben bunu daha sonra yemeyi düşünüyorum. Şimdi hostele doğru yol alayım. Otobüs terminaline geldim. Danang otobüsüne bineceğim şimdi. Çok yorgunum ya. İnanılmaz uykuluyum. Çok yorgun, bitkin haldeyim. Otobüsü de göstereyim şöyle. Güzel limuzin otobüs. Yaklaşık 20 dolar ödedim. Uçak biletleri pahalıydı bayağı. 70 dolardı. Ekstra bagajla birlikte 100 doları buluyordu. Aslında uçakla gitmeyi planlıyordum ama dedim en iyisi otobüsle gideyim. Daha hesaplı olacak. Güzel bir otobüse bilet aldım. Yani lüks, konforlu bir otobüse bilet aldım. Limuzin bahsettiler. Gerçekten de öyleymiş. Konforlu gözüküyor. Giderken de vallahi yol boyunca uyurum gibi geliyor. Bineceğim otobüs bu. Gayet güzel, konforlu. İki katlı. Acaba koltuğum altta mı üstte mi? Bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Bayağı konforlu gözüküyor. Ha, ayakkabıları çıkaracağız. Yeah. Please show me my seat. Otobüsün içi bu şekilde. Vallahi çok güzel ya. Verdiğimiz paraya fazlasıyla değdi gibi sanki. This one, right? Yeah, okay. This one?
Okay.
Okay. Okay, this. Otobüsün içinde şöyle de bir ekran var ama şu an çalışmıyor. Işıklar böyle. Ya çok güzel, gerçekten çok rahat, çok konforlu. Yiyecek bir şeyler aldım yolda atıştırayım diye. Öyle yani. Şöyle dışarıyı da göstereyim biraz. Bir taraftan Vietnam müziği çalıyor. Wow, şarj için soket bile var yani burada. Telefonunuzu ya da diğer elektronik eşyalarınızı şarj edebiliyorsunuz seyahat boyunca. İnternet olduğunu da söylemişlerdi. Az sonra onu da soracağım. Aa, Wi-Fi password diyor zaten, şurada yazıyor. Tamam, internet de var. Süper. Bu yolculuk çok güzel geçecek anlaşılan. Ekran çalışmaya başladı. Tet 2024 yazıyor. Yani Vietnam'ın ulusal bayramı, yeni yıl kutlaması. Vietnam yeni yılının kutlandığı dönem. Bir taraftan da yüksek ses Vietnam müzikleri vermişler. Otobüsün içi bangır bangır Vietnam müziği çalıyor. Güzel, sevimli.
Şöyle göstereyim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden yavaştan kapanışı da yapayım. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar. Beni şimdi güzel bir yolculuk bekliyor.